Barış. Gel gel buraya otur. Gel. Gel gel. Çocuklar bizi bir 5 dakika müsaade edin. Çıkar üstündekini.
Gerek yok hocam. Gerek yok hocam.
Çıkar şunu bir göreceğiz.
Gerek yok.
Nasıl gerek yok ya? Çıkar bakayım. Sen de bir şey söylemeyeceksin herhalde değil mi? Getir bir de göster şunu. Hadi.
Tamam hocam.
Hah. İyi misin? Bir şey yok değil mi?
Yok, iyiyim.
Tamam. Devam etmiyorsun değil mi maça? Bak zaten öndeyiz. Devam etmene gerek yok bence.
Tamam Zeynep, devam etmeyeceğim zaten.
Tamam.
Şimdi ben bir eve gidiyorum, baktıracağım, tamam mı?
Peki geleyim mi ben de?
Yok, gerek yok.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Kerem. Gel buraya. Gel boş ver gel. Anladın herhalde. Hı?
Ben giriyorum.
Yani.
Zaten başka bir seçeneğim yok galiba. Bir şey yok, merak etme.
İyi, sorun yok.
Oh iyi bari ya. Ben içecek bir şeyler alacağım. İstiyor musunuz bir şey? Eğitim olsun.
Bir insan nasıl bu kadar düşüncesiz olur ya? Yani yaptıkları yetmedi, şimdi sıra Barış'a geldi.
Belki de iyilik yapmak istemiştir.
Nasıl yani? Böyle iyilik mi olur Allah aşkına?
Ya Barış'ı buraya getirmesinden bahsetmiyorum. Bana yaptıklarından bahsediyorum.
Ne demek o?
Ya bunları niye yaptı Kerem hiç düşündün mü? Barış'a, sana, bana bir şey kanıtlamaya çalışıyor da o yüzden.
Kafamı karıştırıyorsun şu an.
Ya ben Kerem'e sadece bir şey söyledim. Her şeyi oradan patladı zaten. Seni koruduğum için falan olmadı. Şimdi herkesten intikam almaya çalışıyor. Ona söylediğim şeyin yalan olduğunu kanıtlamaya çalışıyor aklı sıra.
Tamam da ne söyledin?
Gir içeri.
Ne var?
Ne istiyorsun Zeynep'ten?
Sana ne?
Aşıksın ona. Yalan mı? Boş ver ya.
Buldun işte. Bak, Barış'ı getirdim diye çemkireceksen...
Hiç alakası yok. Kerem bunları neden yapıyorsun?
Neyi?
Kerem bana dünyayı dar ettin ya. Yağmur'u herkese rezil ettin. Bütün okulu zehirledin. Gerçi sen yapmadığını iddia ediyorsun ama ben senin yaptığından eminim. Hafize teyzeyi kovdurmaya çalıştın. Bunları neden yapıyorsun Kerem?
Zeynep şimdi sırası değil.
Hiçbir zaman sırası değil zaten. Herkes derdinin benimle olduğunu söylüyor. Ne istiyorsun ya?
Zeynep yürü git.
Gitmiyorum. Benimle bir derdin varsa benimle çöz, tamam mı?
Peki, sen bilirsin. Ben gidiyorum.
Kerem.
Zeynep. Bak beni bekliyorlar içeride.
Benimle derdin neyse benimle çöz, tamam mı? Başkalarıyla uğraşmaktan vazgeç. Çıkışta seni parkta bekliyorum. Artık dövecek misin, öldürecek misin, ne yaparsan yap ama başkalarıyla uğraşma. Tamam mı?
Senin bana bunu yapmaya hakkın yok. Anlıyor musun? Senin bana bunu yapmaya hakkın yok.
Tülin'cim, bağırarak bir şey çözemezsin.
Ya sen nasıl bir manyaksın ha? Aklını mı kaçırdın sen?
Hakaret ederek de bir yere varamayacağını çok iyi biliyorsun.
Ya sen benden ne istiyorsun? Ha? Ne istiyorsun? Ben seninle beraber olsam, beraber yaşasam, evlensem dahi ben seni sevmiyorum. Hiçbir zaman sevmeyeceğim.
Zamanla seveceksin Tülin. Alışacaksın yani.
Sen ne acayip, ne garip bir manyak bir adamsın ya. Nasıl bir manyaksın sen? Bağırırım, istediğimi yaparım. Bak, yeter artık. Peşimi bırak. Ben senden kurtulmak istiyorum ya. Yeter, anlıyor musun? Sana yemin ediyorum. Eğer peşimi bırakmazsan seni öldürürüm. Yemin ediyorum öldürürüm.
Sen varsın. Ev gibisin. Hazır mısın? Tamam. Hadi bakalım. Biliyorsunuz. Biliyorum.
1, 2, 3,
Ne yaparsan yap. İster o görüntüleri internete ver, etrafa yay, hatta bir sinema falan kirala, önünden geçen herkese seyrettir. Umurumda değil artık, tamam mı? Yeter. Benim umurumda dahi değil. Anladın mı? Umurumda değil.
Bu söylediklerine sen kendin inanıyor musun?
Evet, inanıyorum. İnanıyorum. Gayet inanıyorum. Sen bana rest mi çektin? Bu da benim restim. Hadi bakalım. İstediğini yap, özgürsün. Umurumda değil çünkü.
Şimdi bak, ben senin böyle düşüneceğini bildiğim için
Hı?
Cihan'ı aradım. Biraz sonra burada olur. Oturur hep birlikte neler olmuş izleriz. Ne diyorsun?
Sen nasıl bir manyaksın ya? Allah belanı versin seni.
Bak canım, sen şimdi biraz sakinleş. Ben sana da bir tane kadeh getireyim. Olur mu? Birer kadeh bir şey içelim ve sen biraz rahatla yavrum. Ha? Tamam. Bekle. Geliyorum.
Yeter artık be! Yeter lan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.